İçinde küçük kalemle bir kitap yazılmış. Üstad burada çok enteresan bir silsile halinde bir tefekkür sisteminin örneğini veriyor. Bir kitap, bahusus bilhassa öyle bir kitap ki her kelimesi içinde küçük kalemle bir kitap yazılmış. Her harfi içinde ince kalemle muntazam bir kaside yazılmış. Katipsiz olmak son derece muhaldir. Bir kitap varsa bunun bir yazarı vardır mutlaka. Katipsiz bir kitap olmaz, yazarsız bir kitap olmaz. Kendi kendine yazılan bir kitap düşünülemez. Aynen öyle de şu kitap, şu kainat nakkaşsız olmak son derece muhal ender muhaldir. Şu kainat nakışlı baştan başa sanat eserleriyle dolu ve bu nakşı nakşeden bir nakkaş olmazsa mümkün değil böyle bir şey. İmkansız. Zira bu kainat öyle bir kitaptır ki her sayfası çok kitapları tazammun eder. Rabbimizi bize tarif eden üç tarif edici var diyor on dokuzuncu sözde. Kur'an-ı Kerim, Peygamberimiz ve kainat kitabı. O da başka bir bahis. Ve bu kainat öyle bir kitaptır ki her sayfası çok kitapları tazammun eder. Her sayfasında birçok kitaplar sığdırılmış. Hatta her kelimesi içinde bir kitap vardır. Her kelimesi içinde. Her bir harfi içinde bir kaside vardır. Yeryüzü bir sayfadır. Ne kadar kitap içinde var. Yeryüzü. Bu yeryüzü sayfasında canlılar var, cansızlar var. İşte her biri ayrı ayrı bilim dallarına konu olan sayısız varlık var. Yer küre işte feza bilimlerine bakan tarafıyla bir ilim konusu, yer kabuğu, işte jeolojinin konusu, üzerindeki bitkiler botanik ilminin konusu ve ecza, eczacılık ilminin bitkilerin şifa verme cihetiyle ayrı bir konusu. İnsanlar zaten başlı başına sayısız ilimlere konu. Mühendislik e, bilimleri ayrı disiplinler, işte su mühendisliği, enerji mühendisliği, efendim kimya mühendisliği, fizik mühendisliği, tıp ayrı ve bir şey. Yani sayın sayabildiğiniz kadar. Yani bunların her biri işte dedi ya, yeryüzü bir sayfadır, ne kadar kitap içinde var. Oku oku bitmez. Ve tek kişinin de zaten okuyabilmesi mümkün olmayacak derecede çok zengin ve çeşitli kitaplar bunlar. Bir ağaç bir kelimedir, ne kadar sayfası vardır. O yeryüzü sayfası içerisinde bahçemizdeki tek bir ağaç bile bir kelimedir ama ne kadar çok sayfası var. Bir meyve bir harf, bir çekirdek bir noktadır. Ağacın verdiği meyvelerin her biri bir harftir ve o meyvedeki her bir çekirdekte bir noktadır. O noktada koca bir ağacın programı fihristesi var. Çekirdek. Her bir çekirdekte yeni bir ağacın programı yerleştirilmiş. Muazzam bir şey, mucize.
İşte böyle bir kitap. Evsaf-ı Celal ve Cemale, Celal ve Cemal vasıflarına, sıfatlarına nihayetsiz kudret ve hikmete malik bir Zat-ı Zülcelal'in nakş-ı kalemi kudreti olabilir. O işte şu okumuş olduğumuz kitap dahil. Bu kitabı kim yazmış? Üstad Bediüzzaman yazmış. Yani yazarsız bir kitap düşünülemez dedik. Aynı şekilde bu anlatılan manada e, böyle her sayfası sayısız kitapla doldurulmuş olan, okuya okuya bitmeyecek kitaplarla doldurulmuş olan böyle bir kitap, kainat kitabı, Evsaf-ı Celal ve Cemale nihayetsiz kudret ve hikmeti malik bir Zat-ı Zülcelal'in nakş-ı kalemi kudreti olabilir. Böyle muazzam bir kainat, böyle muhteşem bir sanat ee, ki insanoğlu var olalı beri bu kitabı okumaya çalışıyor ama ne kadarını okuyabilmiş? Bu da ayrı bir bahis. Dolayısıyla sonsuz kudret ve hikmete malik bir Zat-ı Zülcelal'in kudret kaleminin nakşı olabilir bu kitap. Demek alemin şuhuduyla, bütün bu aleme bakarak, müşahede ederek, şahit olarak bu iman lazım gelir. Yani bu kainat kitabının bir e, katibi var. Sonsuz hikmet ve kudrete sahip olan, sonsuz sanat gücüne sahip olan bir yaratıcısı var. Öyle bakabilmek ve o şekilde okuyabilmek önemli olan. Evet, bu kainat kitabı, Risale-i Nur da zaten kainat kitabını nasıl okumamız gerektiğinin bize rehberliğini yapan bir kılavuz. Kur'an'ın bir tefsiri, Kur'an da bir kitap, kainat da bir kitap, birbirlerini tefsir eden kitaplar. Risale-i Nur da her üçünü, hem Peygamberimizi hem Kur'an'ı hem de kainat kitabını birbiriyle irtibatlı ve birbirine birbiriyle bütün oluşturacak şekilde birbirinin bütünlüğünü gösterecek tarzda açıklayan bir Kur'an tefsiri, bir kitap. Bize düşen bu kitabı çok iyi okumak ve bu kitabın rehberliğinde Kur'an'ı da e, anlayarak okumak, kainat kitabını da anlayarak okumak, bu gözle okumak ve Peygamber Efendimizin hayatını, mesajlarını da yine bu gözle okuyabilmek. O zaman işte e, gerçek manada varoluş, yaratılış hikmetimizi e, yakalayabileceğimiz bir e, yol tutturmuş oluruz. Allah hepimize bu yolu göstersin ve bu yolda e, yürümeyi nasip etsin inşallah. E, bir sonraki dersimizde inşallah tekrar buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Bismillahirrahmanirrahim.